Ah insanlar, ah insanlar, kendini bilemez vah insanlar. Ah insanlar, vah vah insanlar, kendini bilemez vah insanlar. Allah'ın yolunda gitmez insanlar, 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 insanlar. Allah'ın yolunda gitmez insanlar, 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 insanlar. İnsanlar, insanlar, insanlar. Allah'ımın ya gönlüne girmezler. Allah'ımın yar gönlüne girmezler. Dünyada telefon, bilgisayar, başlıyorlar dünyanın lezzetine insanlar. Zikirleri kalpten etmiyor bu insanlar. Bunların annesinin babalarından hayır gelmez insanlar, insanlar, gelmez insanlar, insanlar. Çünkü yavruları anne babadan ne görürse onu cehenneme adayıp da öğrenirler. Böyle ana babalara nalet olsun inşallah, nalet olsun inşallah. Yavrular cehennem bulur. Ah insanlar, ah insanlar, Kur'an'ı adapta okumaz. Kıldığı secdeyi bile nurlandırmazlar. Okuduğu dualar saniyede bitiyor. Ah insanlar, ah insanlar, cehennemin dostudur. Ah insanlar, ah insanlar, şeytanın arkadaşıdır, şeytanın arkadaşıdır. Bakıyorum görüyorum, dünyada zevki sefa var. İnsanların lezzeti şeytandandır, şeytandan. Dünyada hiçbir şey artık tad vermiyor, artık tad vermiyor. Çünkü insan insan değil, doğruluk artık yoktur. Allah'ım nasıl insanlar ahir zamana acı, kendini cehenneme adamış bu insanlar. Ne gönlü yoktur, ne aşkı yoktur, insanlığı bitirmiş bu insanlar, insanlar.
Allah bir. La ilahe illallah.